Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle istediğiniz sayıda ilmek atarak başlayabileceğiniz güzel iki şiş örgü modelin anlatımını yapacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Öncelikle kenar ilmeğini örmeden aldım. Sonra şu iki ilmek arasından bir ilmek çıkarttım ve şişimdeki ilmeği düz olarak ördüm. Tekrar iki ilmek arasından bir ilmek alıyorum ve bir tane düz olarak örüyorum. İki ilmek arasından bir ilmek aldım. Bir tane düz örüyorum. İki ilmek arasından bir ilmek alıyorum. Bir tane düz örüyorum. İki ilmek arasından ilmek aldım. Bir tane düz örüyorum. İki ilmek arasından bir ilmek aldım. Bir tane düz örüyorum. İki ilmek arasından şöyle bir ilmek alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Sıramız bu şekilde ilerliyor ve buradaki ilmek sayılarımız iki katına çıkıyor. Yeleklerde, hırkalarda çok yakışan bir model. Pardon. Kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Şöyle. Modelimin arka yüzünü çevirdim. Şimdi iki ilmeğimi ters yönden keserek aldım. Tekrar iki ilmeği ters yönden keserek aldım. iki ilmeği ters yönden keserek aldım. iki ilmeği ters yönden keserek aldım. iki ilmeği ters yönden keserek alıyorum. Sıramı bu şekilde tekrar ediyorum. İki ilmeği ters yönden kestim ve kenar ilmeğini düz olarak ördüm. Modelimin ön yüzündeyim ve modeli ördükçe ortaya çıkıyor arkadaşlar. Ön yüzden artırıyoruz. Arka yüzden normal kendi sayısına denk getiriyoruz. Bakın arttırdım. Tekrar aradan bir ilmek aldım.
Düz ördüm. Aradan ilmek aldım. Bir ördüm. Aradan ilmek aldım. Bir düz ördüm. Aradan ilmek aldım. Bir düz ördüm. Aradan ilmek aldım. Bir tane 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 düz ördüm. Sıramızı bu şekilde tekrar ediyoruz. Şöyle. Sizler için kamera arkasında şöyle renkli bir iple çalıştım. Sizler de bu şekilde bir düz bir ters lastik yaptıktan sonra modeli bu şekilde de kurabilirsiniz. Güzel ve gösterişli bir model aslında. Hem kız hem erkeklerde, yetişkinlerde dahil olmak üzere bu modeli kullanabilirsiniz. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.